Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Ağustos ayı Akrep Burcu kahve falı videosu çekiyoruz bu videomuzda. Bakalım akrepler için ne gibi yorumlarda bulunacağız. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan e, yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. O açıklamalar kısmında linki tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Her şeyin çok güzel olması dileğiyle mutlu, huzurlu, sağlıklı ve tüm dileklerinizin gerçekleşeceği bir Ağustos ayı diliyorum arkadaşlar. Umarım herkesin her istediğinin iyi olan her şeyin olacağı, sizi mutlu edecek gelişmeler yaşayacağınız günler yaşarsınız Ağustos ayında arkadaşlar. Bu arada mesajlar geliyor, telefonun <laughs> sesi kısık. Dikkatim dağılıyor, o yüzden biraz duraksamalar yaşadım. Kusura bakmayın bu yüzden. Evet, şimdi falımıza bakalım. Ağustos ayı Akrep Burcu için ne gibi yorumlarda bulunacağız. Bakalım etrafına temiz. Etrafında hiçbir şekil yok. Evet. Kafa biraz karışık. Biraz duygusallık yoğun olacak. Duygusallık ağır basacak arkadaşlar akrepler için Ağustos ayında. Ee, beklediğiniz biri varsa Ağustos ayında gelmesini istediğiniz biri geliyor arkadaşlar. Ya da e, hani kavga ettiğiniz, ayrıldığınız e, bir beraberliğiniz varsa, bir küslük durumu varsa barış söz konusu olabilir. Yalnız çok söylenme var. Karşılıklı bir söylenme söz konusu. Hani serzenişte bulunmak gibi diyeyim. Ee, bazı şeyler dile gelecek ya da hani içinizi dökeceksiniz karşılıklı. Sen onu yapmıştın, sen de bunu yapmıştın gibi olur ya, öyle bir şey olabilir. Ama hani duygusal anlamda da ayrılık varsa, normal e, bir akrabanız, sevdiğiniz bir insana, eşiniz, dostunuz, arkadaşınız olabilir. Bir ayrılık yaşadıysanız, uzun zamandır görüşmüyorsanız, gö- yani görüşme çıkmış ama e, hani bir şöyle eteklerinizdeki taşları dökersiniz ya, onun gibi. bir, iki, üç tane göz aydınlığı birbiri ardına gelecek. İlk gelen büyük, sonrası biraz küçük, sonrası daha küçük çıkmış. Yani olumlu gelişmeler yaşayacaksınız başta, Ağustos'un başında. Ve bir ördek çıkmış, bir şans elinize geçiyor. Hatta bunu merak ediyorsunuz, acaba olur mu, elde edebilir miyim gibilerinden olur ya. Öyle bir düşünce olabilir. Ee, ama bu şans göz aydınlığıyla, yani olumlu bir gelişmeyle elinize geçecek. Yani çok sevineceksiniz, öyle söyleyeyim. Bir haber var, uçmuş, yalnız kanadını tutan başka bir şey var.
E, ama uçmuş geliyor. Yani ufak bir sorun, bir pürüz yaşanabilir e, ama gelecek diyebilirim. Kafa karışıklığı var her zamanki gibi, yani olmayazsa olmazın olmazlardan bir tanemiz. Kafa karışıklığı, biraz böyle iç sıkıntısı, karamsarlık yaşayabilirsiniz. Hani dibe baktım göz mü var diyor, ondan kaynaklı mı? Göz yok ama içinizin sıkıntısı yansıyabilir. Duygusallık yoğun basacağı içinde o duygusallığın getirdiği sıkıntı da olabilir arkadaşlar. Hani geçmişi hatırlamak, geçmişi özlemek, böyle bir şey olur geçmişi hatırlarsınız ya, onun gibi. Öyle bir durumlar içerisine girip birazcık e, hüzünlenebilirsiniz. Geçmişte kaybettiğiniz insanları düşünebilirsiniz. Aklınıza çokça çokça gelebilir. Hatta rüyalarınızda bile görebilirsiniz arkadaşlar. E, öyle bir duygusallaşma görüyorum ben burada. Bunun sıkıntısını özlemin, özlem, özlemden kaynaklı duyduğunuz bir sıkıntı olabilir bu. Çünkü bir duygusallık yoğun basıyor. Ortasında, Ağustos'un ortasında daha yoğun yaşayacaksınız arkadaşlar bunu. Ağustos'un ortasına dikkat. Yani öyle kaybettiğiniz insanlar varsa, özlem duyduğunuz e, insanlar varsa e, bolca dua okuyabilirsiniz. Hayırlarına bir şeyler, hayır yapabilirsiniz onların adına. E, bir, bir şey var burada. Elinizde tutuyorsunuz ve elinizin altına, daha doğrusu gölgelik yapmışsınız. Bir çiçek gibi bir şey. Bir şey ekmişsiniz. Ee, bir şey başlangıcını yapmışsınız ve onu koruma altına almışsınız. Hani bekliyorsunuz ve gölgelik tutarsınız. Yani güneş zarar vermesin, yağmur zarar vermesin diye koruma altına alınır ya. Ee, öyle bir koruma altına almışsınız diyebilirim. Ee, bekliyorsunuz olmasını ve şunu söyleyeyim, o ektiğiniz şey tutmuş, hatta filiz vermiş ve büyümeye başlamış. Şu anda küçük ama ileriki günlerde büyükçe bir fırsata dönüşebilir sizin için. Çünkü güzel bir şey olarak gözüküyor arkadaşlar. Yine göz aydınlıkları var. Ee, haber geliyor, seviniyorsunuz. Ee, böyle oturduğunuz yerde kucağınıza olumlu bir e, bir şey gelecek, bir haber gelecek, bir sevinç yaşayacaksınız. Yani ayağınıza gelecek diyeyim. Kucağına düşer derler ya, onun gibi. Ee, başka bir insandan da yine haber gelecek size Ağustos sonunda. Arka arkaya olumlu haberler yaşayacaksınız, öyle söyleyeyim. Bir şeyle uğraşırken, yani böyle hani oturursunuz bir yerde uğraşırsınız ya kucağınızda, pat diye önünüze gelir. Ya da bir şey düşünürsünüz, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, nasıl çıkacağım işin içinden derken pat diye önünüze düşer ya o gitmeniz gereken yol. Süreci aşmak için ne gerekiyorsa onu öğrenirsiniz. Onun gibi bir şey diyeyim, öyle pat diye karşınıza çıkacak ama temiz çıkmış.
Ve bir göz aydınlığı da kalp şeklinde, kalpten seviniyorsunuz diyebilirim. Ya da kalple alakalı duygusal anlamda bir karşılaşma, biri var çünkü yanında bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. E, hayatınıza biri girebilir. Hayatınızda biri varsa daha fazla bir paylaşım içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Yani güzel bir dönem Ağustos sonu sizin için diyebilirim. Peşi sıra güzel şeyler gelişecek. Burada da e, Ağustos başında da peşi sıra güzel göz aydınlıkları var, olumlu gelişmeler var ama hani dedim ya, giden küstüğünüz biriyle bir ağız dalaşı, ağız dalaşı gibi değil de eteğinizdeki taşları dökeceğiniz için olumlu gelişmeler sizi sevindirecek haberlerin üstünü biraz örtüyormuş gibi. Yani o kişiyle o hesaplaşma güzel haberlerin tadını çıkartamamanıza sebep olabilir. Çünkü bir lafların gidip gelmesi söz konusu. Yalnız çok güzel gelişmeler var. Sizi sevindirecek, içinizdeki sıkıntıyı atacak diyebilirim. Duygusallığa dikkat, yoğun bir duygusallık içinde olacaksınız Ağustos ayında. Böyle hani için için ağlar ya insan, öyle sanki için için böyle içine akıtacaksınız gözyaşlarınızı diyebilirim. Evet, sıkıntı gidiyor. Birazcık iç sıkıntısı var. Ee, dedikodu var. Olmazsa olmazımız dediğim. Aksın bakalım su, iyice şekiller belli olsun. Kalabalık var arkadaşlar. Kalabalık bir ortama gidiş var, pardon. Bir gidiş var. Ailecek bir yere mi gidiyorsunuz ya da ailecek ülke dışına mı gideceksiniz? Bir gidiş çıkmış. Mekan, hani şehir mi değiştireceksiniz, ülke mi değiştireceksiniz? Haneye çıkan, haneden çıkan birileri mi var? Öyle söyleyeyim, birileri de olabilir. Biraz karışık, biraz böyle şey çıkmış. Bir gidiş var yalnız. Haneden çıkan birileri var. Hani bu evlenip giden de olabilir haneden. Yurt dışına çalışmak için de giden olabilir. Şehir dışına da giden olabilir. Arka arkaya sanki gidiliyormuş gibi. Yani birkaç kişi birden mi gidecek? Hatta birinin isminin içinde S harfi olabilir ya da beş, beş, on beş, yirmi beşli günlerde de olabilir. S harfine daha çok benziyor yalnız. İsmin içinde S harfi olabilir. Bir de bir insan var burada. Yanında bir, iki, üç tane küçük çocuk çıkmış ve tepesinde bir kişi var. Üç çocuğu olan biri gelecek. Haneden biri olabilir çünkü çatı içerisinde çıkmış. Ee, ve bir kişiyle alakalı düşüncesini mi söyleyecek, düşündüğü bir kişiyi mi söyleyecek, bir kişiyle alakalı bir konuşma yapacak arkadaşlar. Ama üç tane çocuk net çıkmış yanında. Üç çocuklu birinin söyleyeceklerine dikkat edin. Biriyle alakalı size birini söyleyecek. Eğer hayatınızda kimse yoksa, yalnızsanız size birini de önerebilir arkadaşlar. Yani e, hani şurada şöyle bir insan var, tanıyorum, ne dersin, görüşmek ister misin, bir görüşün, bakın anlaşırsanız belki hani E, bir başlangıç yapabilirsiniz gibi tavsiyede bulunabilir. Birini çünkü size söyleyeceklermiş gibi. Bir ok işareti çıkmış, e, yukarı doğru, hatta bu ok işareti. Bir yükselişe geçeceksiniz arkadaşlar. Sizin için bir yükseliş, bir fırsat, bir e, daha iyi bir konuma gelme imkanı diyeyim elde edeceksiniz. Sıkıntılarınız var ama e, bunları atıyorsunuz. Toplu alışlar var burada. Yani mal alışı. Mal alışı derken eşya mı alacaksınız, yüklü bir şeyler mi alacaksınız, arka arkaya gelen toplu bir şeyler. Bunlar para da olabilir. Alacaklarınız varsa alabilirsiniz. Eşya da olabilir arkadaşlar. Bir kişi elinde kuş tutuyor. Birine haber uçuracaksınız. Bir haber yollamak istediğiniz biri varsa haber gidiyor o kişiye. Ee, bir kişi de yine burada Ağustos sonunda sosyal çevreniz bayağı genişleyebilir ya da sosyalleşebilirsiniz. Arkadaşlarınızla daha çok görüşebilir ya da akrabalarınızla görüşebilirsiniz. Çünkü hep bir haberleşme görüyorum burada. Karınca gibi bir şey çıkmış. Karınca çalışmaktır. Ee, işsizseniz Ağustos sonunda işe girebilirsiniz. E, işiniz varsa da e, yoğun bir çalışma temposu içine girebilirsiniz Ağustos sonunda. Hatta haber çıkmış, iş haberi de gelebilir arkadaşlar. Bir işe girecek olabilirsiniz ama dedikodu çok fazla. Dedikoduya dikkat diyorum. Olumlu gelişmeler var. Evet, iç sıkıntınız var, duygusallık var ama güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Ee, küçük bir balık çıkmış. Bir de balık gelecek Ağustos'un ortasında bir para alışı, bir yerden alacağınız varsa alabilirsiniz ya da bir, bir yerden bir şekilde elinize para geçecek diyebilirim. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.